Herkese merhaba arkadaşlar. Batı ve Orta Karadeniz videosuyla sizlerin karşısındayım. Tabii ki bu otostop maceram bir aylık bir maceramdı ve Karadeniz'e çıkış sürecinden itibaren gezdiğim yerleri sizlere parça parça anlatmak istedim. Karadeniz'e çıkış noktam gördüğünüz üzere Sakarya'nın Karasu ilçesiydi. Karasu'ya ikindi vakti çıkmıştım ve eğer güneş batmadan Karadeniz Ereğli'ye varabilirsem benim için çok iyi olacaktı. Yalnız mesafe de biraz uzak olduğu için bunu başarıp başaramayacağımı bilmiyordum. Neyse, Karasu'dan sonra Büyükmelen Çayı diye bir çaya geldim. Burası Düzce ve Sakarya illerini birbirinden ayırıyor. Bir sınır görevi görüyor. Sakarya'nın Karasu ilçesinden Karadeniz Ereğli 82 kilometre uzaklıktaydı ve ben doğal olarak Karadeniz Ereğli'ye yetişemedim. Yalnız Düzce iline girdim ve Akçakoca ilçesinin sahilinde kamp kurdum. Bu görülen ak evler denilen, beyaz evler denilen bu bölgede. Tabii gün batımını izleyemedim, yetişemedim ama bu bölge benim Karadeniz'deki ilk kampımdı ve ilk kez bir Karadeniz sahiline, suyun yanına kamp kurmuştum. Karşıda da karanlık bölgede gördüğünüz o küçük aydınlatan ışıklar da Karadeniz Ereğli'nin ışıkları. İlk geceyi burada geçirmiştim. Düzce Sakarya bölgesinden Karadeniz'e çıkmak benim için inanılmaz şanslı bir durumdu. Çünkü buradan devam ederek Artvin'e kadar tüm Karadeniz'i sahilden gittim. Ve tüm Karadeniz'in yolunu biliyorum. Öyle bir güzeldi. Öyle farklı bir deneyimdi benim için Karadeniz. Şu an burası da tabii ilk gün sabahı ve tam karşıda gördüğünüz burun Karadeniz Ereğli'nin burunu ve oraya gitmeye çalışıyordum. Sabah 8.30'da erkenden yola koyulmuştum. Gördüğünüz bu evler de artık Karadeniz'e geldiğimin işaretiydi. Akçakoca'dan sonra Alaplı ve artık Karadeniz Ereğli'ye girmiş bulunmaktaydık. Karadeniz Ereğli'de de direkt gidip de görmek için can attığım bölge de Cehennem Ağzı mağaralarıydı. Bu mağaraların gerçekten tarih bakımından yeri çok farklı.
Cehennemağzı mağaraları yan yana sıralanmış 3 tane mağaradan oluşmaktadır. Ve bu mağaralardaki şu an gördüğünüz ilk mağaranın ismi Kilise Mağarası. Kilise Mağarası Hristiyanlığın yasaklandığı dönemlerde buralara gizlice gelinip ayinlerin yapıldığı ve ibadet edilmiş olunan mağaralardan biriydi. Görüldüğü gibi Dilek Kuyusu'ndan hala su geliyor. Zaten sadece Dilek Kuyusu'na değil, taşların arasından hala sular akıyor. O yönde nemli bir mağara. Mağaranın görüntüsü bu şekilde. Hemen yanında en önemli mağara bulunuyor aslında. Burası diğer adıyla Herakles Mağarası. Herakles Mağarası'nın farklı bir tarihi var. Bu mağaranın mitolojisi şu şekilde anlatılıyor. Zeus'un yarı tanrı ve yarı insanoğlu Herakles'e verilen 12 görevden en zor olanı da bu mağaraya girip cehennem ülkesinden Hades'in 3 başlı köpeği Kerberos'u çıkartmak. Yani burası zamanında cehenneme giden yol olarak bilinirmiş ve bu dar geçitten geçilerek mağaraya iniliyor. Eğer sırt çantamla buraya gelmiş olsaydım zaten inemezdim. Hemen hemen 35-40 basamak iniyoruz ve karşımıza böyle bir mağara çıkıyor. Tabii ki burası da Hristiyanlığın yasaklandığı dönemde gizlice ibadet edilen bir mağaraydı ve içerisinde Meryem Ana silüeti bile bulunuyor. Burası da havuzu, küçük bir havuz oluşmuş burada. Kayaların arasından inen o nemli su ve birikintiler bu gölü oluşturuyor. Çoğu mağarada karşımıza çıkan bu görüntü tabii ki farklı bir görüntü. Meryem Ana silüeti de bu şekilde taşlara kazınmış bir şekilde gözüküyor. Hades'in üç başlı köpeği Kerberos'a da giden yol bu taşlıklı yol. Gerçekten tavanı çok aşağıda ve eğilerek gitmeniz gerekiyor. Her an böyle başınıza yıkılacakmış hissi veriyor. Birazcık çekindim açıkçası girmeye. Üçüncü ve son mağaramız da Ayazma Mağarası. Ayazma Mağarası'nın içerisinde nispeten Herakles Mağarası'na göre çok daha büyük bir göl vardı. Çok daha büyük bir gölet oluşmuş ve duvarlarda nemlilikten dolayı yeşillenme meydana gelmiş. Böyle acaba ileride bu yeşil tüm duvarı kaplar mı bilinmez ama hoş bir görüntü ortaya çıkarmış.
Mağaralardan çıkıp direkt sahiline geçtim. Sahili aslında kalabalık. Herkes mekanlara tıkışmış ama nedense hiç ses çıkmıyor. Böyle acayip bir havası var. Limanı dolu. Her tarafta tekneler var. Yalnız kimse yok. Böyle varlar ama yoklar gibi bir hali var Karadeniz Ereğli'nin. Burası Zonguldak merkezden de nüfuslu bir yer. Yalnız il statüsüne de geçebilecek bir yermiş ama işte siyasi olaylardan dolayı Zonguldak belki de önemini kaybedeceğinden dolayı bu ilçeyi il yapmamışlar. Zonguldak'ın olmazsa olmaz ili. Evet, bu ille beraber Amasra benim görmek istediğim iki ilden biriydi. İlk önce burayı görebilmek bana mutluluk verdi. Buradan sonra inşallah Amasra'ya geçecektim. Bu arada da Herakles'in Ölüler Dünyası'ndan üç başlı Kerberos'u nasıl çıkarttığıyla alakalı bir heykel yapmışlar meydana. Genel olarak Karadeniz Ereğli sakinliğiyle benim hoşuma gitti. Umarım akşama Amasra'yı da görebilirim. Ereğli'den çıkarken hemen sağ tarafında Alemdar gemisini gördüm. Çevreden duyduğum bilgiye dayanaraktan özellikle Kurtuluş Savaşı'nda Fransızlara karşı çok büyük bir mücadele vermiş ve Karadeniz Ereğli'nin Fransızlara geçmesini önlemiş bir gemiymiş Alemdar gemisi. Özellikle Fransız gemilerini çok yıprattığı söyleniyor. Bu yüzden de onurlandırma amacıyla hemen şehrin girişinde sol tarafta tüm ihtişamıyla duruyor. Amasra'ya gelmeden önce Zonguldak merkezi de sizlere bir göstermek istedim. Tabii ki Karadeniz Ereğli'den buraya kısa zamanda gelmedim ama şu görüntüyle Zonguldak'ın girişinden doğuya doğru bakışla görmenizi istedim. Şu en arkadaki o yüksek tepenin arkası artık Amasra Bartın'a doğru gidiyor. Zonguldak merkezden sonra 3-4 saatlik büyük uğraşlarla sonunda bu nasıl bir şehir desem ki yani anlatılmayacak şehir Amasra'ya gelmiş bulunmaktaydım. Zor oldu, çok da yorucuydu. Caminin minaresi olsun, yarımadanın üzerine doğru kurulmuş şehir olsun bana Bursa Gölyazı'yı hatırlattı. Çok benziyorlar birbirlerine. Ve direkt amacım da kalenin içerisine girip kaleden şehri şöyle bir görmek oldu. Tabii ki burası kale köprüsü ve bu köprüden artık yarımadanın içerisine giriliyor. Öyle bir yerleşim yapılmış ki kalenin surlarının üzerinden tutun da Yani çevrede gördüğünüz tüm tepeliklerin üzerine kurulmuş bir şehir Amasra ve böyle çirkin bir görüntüsü de yok. Tamamen tarihiyle iç içe, doğayla iç içe bir görüntüsü var. Sokakları aynen bu şekilde. Bazen binaların saksılarında böyle ayakkabılara konmuş çiçekleri görünce de kendimi alamadım fotoğraf çekmekten.
Amasra'da kalenin üzerinde ağlayan ağaç dedikleri bölge burası. Buradan doğu tarafına doğru önümüzdeki adayla beraber karşıda da limanı bulunuyor. Güzel bir seyirlik yapmışlar. İnsanlar burada çay içiyor, çevreye bakıyor. Yalnız bu vakitlerde Karadeniz çok fazla rüzgar alıyor ve etkili de bir rüzgar çıkmıştı. Nerede kamp kurabilirim diye düşünüyordum o sıralarda.
Bir otostopçu için en güzel olay da her zaman şehrin en güzel manzarasına karşı çadır kurması ve ben de bu Boztepe denilen tepeye çıkıp tüm Amasra'yı görecek şekilde bir çadır kurdum. Kamp yapacağım yer burasıydı. Burası benim ayrıca gün batımını izleyeceğim noktaydı. Gün batımını da sizlere birazdan göstereceğim ama ondan önce şehir hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Burası Fatih Sultan Mehmet'in buraya gelip de la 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 Çeşmi Cihan bu mu ola dediği ilçedir. Ayrıca rivayete göre de buraya geldiğinde burayı savaşarak almak istemem, kalenin anahtarlarını bana getirin dediği de söylenir Fatih Sultan Mehmet'in. Öyle bir ilçedir Amasra. Yani görüyorsunuz tüm Karadeniz sanki böyle insan buradan bir baktığında Romanya'yı, Ukrayna'yı, Kırım'ı, her yeri görecek bir şekilde böyle bir hisse kapılıyor. Çok geniş bir alanı görüyor Amasra'nın bu Boztepe'si. O yüzden kamp kuracağım belki de otostop tarihimin en önemli, en güzel yerlerinden birisi olabilir. Gün batımını da keyifle izledim. Normalde gün batımı Ege'den ve Akdeniz'den de güzel izlenir. Yalnız Amasra Karadeniz'de belki de gün batımının en güzel izlenebilecek yerlerinden birisi olabilir. Öyle bir manzara var. Burası aynı zamanda Barış Akarsu'nun da memleketi. Parkın içerisinde kendisine ait böyle bir heykel yapmışlar. Barış Akarsu'yu da buradan analım, ruhu şad olsun. Burada şarabınızı içerek böyle günü noktalıyorsunuz.
Evet, burası artık Amasra'nın çıkışı, yani kavşağı denilen nokta, tünele buradan giriliyor. İnsanlar genelde Bartın'dan gelip Amasra'ya giriyorlar. Yani buradan devam etmiyorlar. Artık çok zorlu yollara girdim Amasra'dan sonra. Tabii beni bir abi aldı. Ama ilk önce Kastamonu'ya gitmemiz gerekiyordu. Sahilden gideceğim için yolum çok kötüydü. Ama bunu denemek istiyordum. Manzaraları zaten anlatılmaz bu yolun. Adam beni Küre Dağları Milli Parkı'nın içerisinde bıraktı. Yani şurada kaldım. Burası hiçliğin ortasıydı. Yani şu an burası en kalabalık hali. Onlar da yukarıdan geliyorlar. Böyle kötü bir yerde kaldım. 1 saat 15 dakika burada bekledim. Yani hiçbir şey yok. Öyle burada dedim ki herhalde ben akşam Sinop'a varamayacağım. Çünkü çok bekledim, acayip bekledim. Beni gene Nevşehirli hemşerilerim kurtardı, canlarım benim. Amasra'dan Sinop merkez sahilden gidilirse 324 kilometre sürüyor. Ve ben tek de araç buldum. Akşama kadar devam ettik. İlk önce Bartın'ın son ilçesi Kurucaşile'ye vardık. Kurucaşile'deki çay molasından sonra Kastamonu'nun artık Cide ilçesine girdik ve burada Karadeniz'in, özellikle Kastamonu'nun en önemli turizm mekanlarından birisi vardı, Gideros Koyu'ydu. Yani turizm mekanı diyoruz ama 10-15 kişinin zor girebileceği bir yer. Öyle her tarafta pansiyon, mekanlar falan yok. Burası denizin ve yeşilin buluştuğu yer olabilir. Burası insanlardan uzaklaşmak için de mükemmel bir yer olabilir. Yani Gideros Koyu önceden de tarihiyle beraber de bizlere güzel bilgiler veriyor. Burası Amazonların da yaşadığı bir yermiş ve genelde korsanlar bu sahilde gezerken dalgalardan korunmak amacıyla burayı da bir sığınak olarak kullanıyorlarmış. Tabii ki buralara gelip de birer saat, ikişer saat zaman geçirmeyi ben de çok isterdim ama maalesef yani bir an önce Sinop'a varmamız gerekiyordu. Yani Cide ilçesinde artık şöyle bir görüntü de var. Böyle bir görüntü de yakaladık Cide ilçesine vardığımızda. Bu kavisli kavisli o sahil şeridinin sonunda işte o Gideros Koyu orada bulunuyor. Burası da Cide. Buradan aşağı Kastamonu'nun içerisine doğru yol gidiyor. Rüzgar da tabii ki çok sertti.
Yani bu Karadeniz'in bu sahil yolu, özellikle Cide'den sonraki başlayan yol, İnebolu yolu, ya burası Türkiye'nin en zor yollarından olabilir. Anamur Gazipaşa, yani Mersin Antalya arasındaki o yoldan 10 kat daha kötü bir yoldu. O yönüyle bizi çok yordu. Çok da fazla mola veriyorduk. Çünkü dediğim gibi yol çok zordu. 40'ı geçemiyordun yolda. Öyle virajlı yollar vardı. Dalından tabii ki bir de fındık ve dut topladık. O da keyifliydi. Arada bir enerji alıyorduk böyle. Yani zamanımız da güzel geçiyordu aslında. Yani Kastamonu'da burada içtiğim çay da belki de şu yaşıma kadar içtiğim en güzel çay olabilir. Rengine bakar mısınız ya? Yani sanki ne içiyorum gibi, kuşburnu içiyorum gibi bir hal vardı. Öyle güzeldi. Kıpkırmızı, kan kırmızısı bir çay. Ya dediğim gibi sık sık mola veriyorduk. Burası Kastamonu'nun güzel köylerinden birisi. Yani ulaşım zor. Gerçekten çok zordu. Kastamonu'dan özellikle çıktığımızda ikindine geliyordu. Yani biz gördüğünüz gibi şu yol Sinop'un Türkeli yoluna giden yol. Ve burası benim için otobandı. Öyle söyleyeyim yani. En güzel yol buydu. Gördüğünüz gibi gün batımı vardı ve biz 324 kilometreyi artık 8 saatte mi gittik, 10 saatte mi gittik? Yani tam gün batımına yetiştik.
Sen böyle bir manyak yolculuk yaptın mı?
Hayatım boyunca yapmadım.
Daha da yapamazsın.
Hayatta yapamam bir daha. Evet, abinin de dediği gibi hayatım boyunca herhalde bir daha böyle manyak bir yolculuk yapamam. Öyle bir yolculuktu. Yorgunluğun ve mutluluğun böyle doruklarını yaşadığım bir yolculuktu. Tabii bir daha burada otostop çeker miyim? Dediğim gibi çekmem. Burada bir daha yolculuk yapmam. Bir daha Sinop'a gidecek olursam zaten Karabük yolunu kullanırım. Herkesin <laughs> kullandığı yolu kullanırım. Ama buraları da görmek benim için bir şanstı. Ülkemin topraklarını karış karış gezmek bana mutluluk veriyor. Buradan sonra Sinop'a gezeceğim. Evet, Sinop videomda Sinop cezaevi olsun, Osmanlı evleri olsun, tarihi camisi olsun, Sinop içerisinde de biraz vakit geçireceğim. Sinop videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.